Sene 1921. Vaziyetler fena. Ordu Kütahya'da köşeye sıkışmış, Sakarya'ya kadar geri yaslanmış. Ankara'da meclis kazan, vekiller kepçe. Tam bir ne oluyoruz ya havası.
Aga toplayın pılınızı pırtınızı, Kayseri'ye kaçıyoruz. Bunlar gelir keser hepimizi.
Ne kaçması oğlum? Hemen tırstın mı? Otur oturduğun yerde.
Bu sırada Yunan komutan Papulas krala keyifle durumu özetliyor.
Kralım, Ankara'yı bu akşam alırız. Bunlar akşama kalmaz havlu atar, biz de uzomizi Ankara Kalesi'nde yudumlarız.
Paşa delleniyor tabii bu kaçalım laflarını duyunca. Kürsüye bir çıkıyor, herkes sus pus.
Ne bu ağlaşma? Ya şu yetkini verin de işi kökünden bitireyim ya da boş yapmayın.
Yetkiyi alan paşa orduya hayatlarının ayarını veriyor.
Arkadaşlar, geri çekilmek yok. Geri vites artık yok. En son nefesimize kadar savaşacağız.
O andan sonra Sakarya'da kıyamet kopuyor. 22 gün 22 gece ölümüne kapışma.
Komutanım, cephane sıfır. Süngüyü tak. O da kırılırsa Allah ne verdiyse dalın.
Savaş kızıştıkça Yunanlılar error veriyor, her defasında Türk duvarına tosluyorlardı.
Komutanım, süngüyle üstümüze geliyorlar. Silah yok, cephane yok ama yine de geliyorlar. Lan bunlar insan değil mi? Nasıl durdurayım ben bunları?
22 günün sonunda bizimkiler bir abanıyor, Papulas'ın ordusu darmaduman. Yunan komutan Papulas hayatının şokunu yaşıyor ve krala şunu diyordu.
Kralım, Ankara falan hayal oldu, bize yol göründü. Bu Türkler normal değil. Anamızı ağlattılar. Paşam sen var ya, sen olmasan paket olmuştuk. Al sana Mareşal, al sana Gazi. Helal olsun.
Sakarya'da atılan o geri vites yok ayarıyla Yunan'ın bütün havası söndü. Bu zaferden sonra savunma falan bitti, taarruz başladı. Paket olmanın kıyısından dönen ordu bir sene boyunca dinlenip son büyük final için, yani büyük taarruz için hazırlandı. Bir adamın inadı ve bir milletin azmi bütün bir vatanın kaderini işte böyle değiştirdi. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız.